Kendinin daha iyi versiyonunu hiç hayal ettin mi? Her bakımdan daha iyisini. Bu yeni ürünü, The Substance'ı yani Cevher'i denemelisin. Benim hayatımı değiştirdi. Bu cümleler The Substance'ı aslında anlatırken en fazla kullanılan, hatta filmin de pek çok yerinde sıklıkla duyduğumuz cümleler. Merak listesinde çok sık yapmıyorum ama bazen sevdiğim filmleri ya da dizileri sizlerle beraber paylaşıp onlara neler öğrendiğimi anlatmaya çalışıyorum. Substance'dan öğrendiğim şeyler diye düşündüğümde çok zorladı beni. O yüzden hem öğrendiklerim hem de ilginç bilgiler olarak bir araya getirip biraz harmanlamak istedim. Kısa kısa Substance neden bu kadar popüler oldu? Neyi anlatmaya çalışıyor? Filmde referans verilen pek çok farklı şey var. Bunlar neler? Onları birlikte inceleyelim. Biraz böyle merakımızı artıralım istiyorum. Tabii ki şunu söylemem lazım. Filme dair pek çok spoiler vereceğim. O yüzden eğer filmi izlemediysen lütfen şu an git izle. Gerçekten çok etkileyici bir film. İzlemen gerekiyor. Eğer izlediysen de benim anlattıklarımdan acaba neleri sen eklerdin ya da anlattığım şey sana çok uymadı mı? Bunları da benimle yorum olarak paylaşırsan Instagram'dan çok çok mutlu olurum. Sonuçta birlikte üzerine konuşalım. Çünkü ben bir film okuma uzmanı değilim ama bende bıraktıklarını ve beni şaşırtan yerlerini anlatmayı, bunlar üzerine düşünmeyi seviyorum. O yüzden birlikte bir şey inşa edebilir. Belki daha derinlemesine bunlar üzerine konuşabiliriz. Ne dersin?
Merak. Peşinden koşulacak şey. Peki merak ediyorum. Bu bilgiyle ne yapacaksın?
The Substance ile ilgili ilk içeriği Cannes Film Festivali'nden Melikşah şöyle söylemişti.
Sanırım son derece kesat geçen Cannes 2024 yarışmasının şimdilik en heyecan verici ve en iyi filmini izlemiş bulunmaktayım. The Substance. Nefis bir korku, gerilim, komedi bir arada. Yani bir sürü niteleme sıfatını ard arda dizebileceğim çok tuhaf bir seyir tecrübesi gerçekten.
O zamandan beri merak ediyordum. Hatta film ekimine gitmek istedim ancak film ekiminde de bir türlü onun seanslarına bilet bulamadığım için gidemedim. Ta ki Mubi'ye gelene kadar. Bu arada sponsorluk ya da bölüm anlaşmamız yok. Sadece Mubi'de olduğu için şu anda söylüyorum. Mubi'de izledim. Hatta izlemekten biraz kaçtım. Herkes izlemeye başlayınca biraz izlemeyi ertelemeye başladım. Çünkü herkes izlediği zaman, popüler olduğu zaman biraz bazı şeylerden uzaklaşıyorum. Ama karşı koyamadım ve oturup izledim. Gerçekten büyüleyici, etkileyici, dehşet, korku diyebileceğimiz bir şeyin içerisinde gerçekten sizi öyle bir alıyor ki gözünüzü başka hiçbir şeye bakmak, çevirmek istemiyorsunuz. En büyük bağımlılıklarınız bile, yani cep telefonuna bakmak bile istemek yerine tamamen odağınız filmde ve filmi izliyorsunuz. Görüntüler müthiş, ses müthiş, oyunculuklar gerçekten çok çok etkileyici. Sahnelerin sekansları, çekim açıları, kullanılan renkler gerçekten büyüleyici bir şekilde sizi filmin içerisine çekiyor ve ne olacağını merak ediyorsunuz. Bir sonraki adımda ne olacağına dair tahminleriniz olsa da olup olmayacağını bilemiyorsunuz çünkü film gerçekten şaşırtıyor. Yönetmen Coralie Fargeat galiba sanırım böyle okunuyor.
Çok çok güzel bir iş çıkarmış ve etkileyici bir ürün sunmuş. The Substance, Coralie Fargeat yarattığı şey aslında büyük bir bağımlılığı bizim önümüze sunuyor. Özellikle güzellik algısıyla kadınların bedenleri üzerine yapılan büyük baskılar var. Özellikle Hollywood'daki oyuncular üzerinden alınan bir filmi görüyoruz ama aslında her yere uygulanabilir. 50 yaşına gelen bir kadının hayatındaki en büyük zorlukları aşa aşa gerçekten kariyerini inşa etmesini ve bu kariyerini inşa ettiği zaman da gerçekten etkileyici bir yerde, mutlu bir haliyle görüyoruz. Ancak filmin başında Harvey adındaki bir yapımcı bir anda diyor ki 50 oldun ve 50 olunca bir şeyler biter diyor. O anda zaten biz Harvey'e karşı bir öfke hissetmeye başlıyoruz ve kadın ondan sonra ne yapacağını bilemediği bir halin içerisine giriyoruz. Üzülmeye başlıyor çünkü güzellik algısı böyle bir şey istiyor. Bu dönemi şöyle anlatabiliriz değil mi? Büyük bir bağımlılık var. Özellikle hani ilaçlar dışında çok fazla estetik bağımlılık var. Kendini daha iyi versiyon olmak için sürekli bir şeyler yapmak istiyorsun. Burnunu yaptırmak, dudaklarını yaptırmak, kaşlarını kaldırtmak, yüzünü gerdirmek, işte kalçanı yaptırmak, karınlarını yaptırmak ki karına six pack yaptırmak falan da var hani estetik ameliyatlar içerisinde. Bunların hepsini yapman gereken bir durum içerisinde. Çünkü yapmazsan sanki yeterli değilsin, onaylanmıyorsun ve istenmiyorsun ve yaş aldıkça da bunlar daha da zorlaşmaya başlıyor. Bir taraftan kilo ile ilgili özellikle Ozempic ilacı Türkiye'de olmasa da dünyada en çok konuşulan işte ameliyat olmadan hızla kilo verdirmeyi sağlayan bir ilaçtan bahsediyoruz. Bu da bağımlılık yapıyor. Buna çok fazla zararı olduğu da söyleniyor. Tam böyle bir estetik kaygıların dünyasında Substance tam da bu konunun ortasından bize ele alıyor ve bu bağımlılığın neler yaptığını, nelere doğru götürdüğünü bizi apaçık ve gerçekten dehşet verici bir gerçeklikle sunuyor. Tabii ki film aslında tam gerçeklik değil, biraz fantastik öğeler de var. Filmi izlerken bunu görüyoruz ama bu aslında gerçek ve gerçek dışı kırılma anı bizi filmin içerisine çok daha etkileyici bir şekilde sokuyor ve bir nevi modern bir masal izliyoruz biz. Bu konuda NPR, Substance üzerine yazdığı incelemede başlık olarak şunu söylemiş. The Substance bir hayal ürünü ancak kadınların öz nefreti oldukça gerçek. Bu konu gerçekten çok önemli. Kendimize karşı ne kadar şefkatliyiz, ne kadar olduğumuz halimizde memnunuz ve onaylanmak için, değerli olduğumuzu hissetmek için dışarıdan ne kadar çok şey arıyoruz aslında. Film bunu sorgulatırken bir taraftan yaptığımız şeyin ne kadar gerçekçi olup olmadığını da bize göstermeye çalışıyor. Filmdeki ana karakterimiz Demi Moore'un canlandırdığı Elizabeth, 50 yaşına gelene kadar gerçekten kariyerine müthiş basamaklar atmış, çok popüler, çok ünlü, çok sevilen birisi. 50 yaşındaki Harvey ile yaptıkları konuşmadan sonra ise bir şeyler ters gitmeye başlıyor. Ve geçirdiği bir kazadan sonra bir doktor ona sen çok iyi bir denek olabilirsin diyor. Ve burada ne söylediğini anlamıyoruz ancak daha sonrasında ona bir numara veriyor. Ve numaraya baktığı zaman kendinin çok daha iyi versiyon olabilmen için ne yapabileceğine dair, yeni bir sen olabileceğine dair bir mesaj var. Ve bu da bizim maddemiz, The Substance, Türkçe cevher olarak çevrilen bir madde. Ve Elizabeth ilk başta bunu istemese de sonra kendine baktığı zaman özellikle de bulunduğu ortam içerisinde herkesin onu sevmesini isteyen, herkesin aslında televizyonu göründükçe sevgisini kazanacağını düşünen iç onaylama mekanizması, içindeki o onay isteyen, sevgi isteyen hali yerinde duramıyor ve buna karar veriyor, bu deneye katılmaya.
Ve deney gerçekten de oldukça dehşet verici bir şekilde başlıyor. Kendisi maddeyi enjekte ettikten sonra içinden yeni bir o çıkıyor. Ve maddeyi gönderen kişilerin kim olduğunu bilmiyoruz ama onların ne söylediği bir şey var. İkiniz de teksiniz. Sen ya da o yok aslında. Ve her 7 günde bir yer değiştirmeniz gerekiyor. 7 gün o yaşayacak, 7 gün sen yaşayacaksın. Bunu değiştirmemelisiniz diyor. Ve bunun aslında sonuçlarının olabileceğini anlıyoruz ama ne olacağını henüz anlamıyoruz. Film ilerledikçe bunu görüyoruz. Çünkü ilk başta bu 7 gün boyunca olacak yeni karakteri Sue gerçekten çok güzel ve herkesin etkilendiği, büyülendiği bir karakter olarak karşımıza çıkıyor. Kendisi de kendisinden büyüleniyor zaten ilk başta baktığında. Biraz geçirdiği zaman 7. günü orijinal bedenindeki bazı şeylerin bozulmaya başladığını görüyoruz. Önce parmağındaki bir çürüme, yaşlılık hali, daha sonraki 7 günü geçtikten sonrasında ise bütün bedeninde bir deformasyon başlıyor. Ve Sue gittikçe daha çok sevildiği, popülerliği arttığı için de her seferinde bir gün daha, bir gün daha, bir gün daha derken o 7 günü 3 aya doğru uzattığı zaman Demi Moore'un canlandırdığı Elizabeth bambaşka bir şeye dönüşmeye başlıyor. Artık kendisini tanıyamaz, hiçbir yere çıkamaz bir halde buluyor. Bu filmin girişi ve aslında ilerleyişine dair olan şeyler. Peki filmden neler gördüm, neler öğrendim, neler benim ilgimi çekti derseniz, birincisi böyle en üst sıraya yazmak istediğim şey, senin daha iyi versiyonun yok. Genel olarak filmin bence verdiği en net mesaj bu diye düşünüyorum. Özellikle bu beden algısı üzerinden sadece değil, kendimizin daha iyi versiyon olmak için çalışıyoruz ve her gün bunun için yatırım yapıyoruz. Ama bizim daha iyi versiyonumuz bizim şu anda olduğumuz versiyon. Bu versiyonumuzu atmaya çalıştığımızda ya da içimizden başka çıkartmaya çalıştığımızda olmuyor. Ve son dönemde Gece Yarısı Kütüphanesi kitabında da Mete'nin anlattığı gibi aslında kendinin farklı versiyonlarını, paralel evrenlerini seçebilirsin. Ama onların içerisindeki en iyi olabileceğin halin şu an bulunduğun evren mesajı vardı. Burada da aslında olduğun halin en güzeli, en iyisi. Ve bunun dışında bir şey istediğin zaman feragat etmen gereken, kaybedeceğin çok fazla şey var. Filmde sürekli Elizabeth Sue hakkında bencil olduğunu söylüyor. Çünkü kendisine belli deformasyonlar gördükçe Sue'ya kızıyor. Ve telefonla arayarak işte kendisi anlattıktan sonra o bencil derken sürekli duyuyoruz. Oysa aslında karşı taraf diyor ki o diye bir şey yok. Siz teksiniz. Yani aslında Elizabeth'in kendi bencilliğini görüyoruz. Kendi bencilliğiyle insanların onu sevmesi ve güzel olmak uğruna neleri kaybettiğini görmeye başlıyoruz ve aslında kendisinden nefretini net bir şekilde görüyoruz. Hatta bu nefret hali hemen başlıyor. Yeni versiyonu Sue'yu gördükten sonraki ilk uyandığı zaman, 7 günde başladığı zaman Fred diye bir arkadaşla görüşmek istiyor. Buluşmak için hazırlanmaya başlıyor. Ona mesaj atıyor. Ancak hazırlanırken bir anda cevherden önce kendini çok iyi hissettiği halinde giyindiği zaman, aynanın karşısına geçtiği zaman önce de dekoltesini beğenmiyor. Üzerine bir şal atmaya çalışıyor. Sonra makyajını beğenmiyor. Makyajını tekrar siliyor, siliyor, siliyor. Tekrardan yapmaya çalışıyor ve en sonunda pes ediyor. Evden çıkmıyor ve bir daha evi terk etmesi ancak çok zoraki durumlarda oluyor. Kendisini eve kapatıyor. Çünkü olduğu halini hiçbir şekilde beğenmemeye başlıyor. Çünkü olabileceği daha iyi versiyonu gördükçe kendisinden nefret yükseliyor. Kendinden daha iyi bir versiyonun, şu an bulunduğun versiyonun. Ben bu mesajı en üstte yazmak istedim.
Coralie Fargeat filmde çok fazla sembol kullanıyor. Özellikle de kendisine ilham olmuş çok fazla filmden referanslar veriyor bize. Özellikle filmin çekimlerine baktığınız zaman Stanley Kubrick'in The Shining'inden, Space Odyssey'sinden çok fazla görüntü görüyoruz. Psycho'ya dair atıflar var, Elephant Man'e dair atıflar var. Filmde Black Swan'a yani Siyah Kuyu'ya dair de yani pek çok kült olmuş filme atıflar görüyoruz. Bunlar sahnelerle oluyor. Bazen çok iyi anlayabiliyoruz. Bazen anlamak için de okumamız gerekiyor. Filmdeki ilk sahnelerden bir tanesinde suyu gördüğümüz anda, su kendisi var olmaya başladığında kulağında inanılmaz bir çınlama duyuyoruz, bir ses duyuyoruz, uğultu var. Filmin sonunda da benzer bir şey duyuyoruz ya da Cevher'i kendine enjekte etmesi gerektiği noktalarda bunu görüyoruz. Bu da aslında Hitchcock'un Vertigo filmine gönderme yapmış. Substance'a baktığımız zaman aslında bir modern Dr. Jekyll ve Mr. Hyde diyebiliriz. Çünkü onların hikayesine çok benziyor. İkisi de bir arada var olamıyorlar. Birisi karanlık tarafa giderken birisi daha aydınlığı, birisi daha güzelliği, birisi kötülüğü simgeliyor ve ikisi bir arada olamıyorlar. Buna da gönderme yapmış. Demi Moore filmde kendisini en zorlayan sahnenin ayna karşısına geçtiği, biraz önce bahsettiğim Fred'le yani arkadaşı olan buluşmaya gitmeden önceki haline baktığı hali olduğunu söylüyor. Çünkü o sahnede gerçekten kendisi aynada baktıkça hep kusurlarını bulmaya başlayan birisini görüyoruz. Baktığı her yüzeyde kusurları buluyor. En son her yerini kapattıktan sonra evden çıkmak isterken evin kapısının kulbunda kendi yansımasını gördüğünde yüzündeki sadece kusurlar aklına geliyor ve aynanın karşısına geçirip bu kusurları tamamen çıkartmak için çok fazla şey yapıyor. Bu çekim sırasında çok fazla tekrar almışlar ve artık Demi Moore sürekli kendi yüzünü temizlemeye çalıştığı ve bunu yaparken de orada öfkeli bir karakter olarak yüzün her yerini sildiği için özellikle de zarar verecek şekilde çok fazla zorlanmışlar. En son yönetmen Coralie bir kez daha çekim istediğinde Demi Moore'dan önce makyaj ekibinin başındaki kişi öne çıkmış ve demiş ki bu bence oldu, daha fazla yapmayalım çünkü daha fazla yaparsak artık bu Demi Moore'un yüzüne gerçek zarar verecek seviyeye geldi. O yüzden bir daha çekmesek mi demişler ve Coralie'yi ikna edip orada çekimi durdurmuşlar. Dördüncüsü ise bağımlılığa olan referanslar ki bahsetmiştim aslında The Substance yani işte Ozempic ilacına da benzetebiliriz. Estetik ameliyat olma bağımlılığına da benzetebiliriz. Ve burada aslında Activator dediğimiz o cevheri ilk aldıktan sonra kendisini aktive etme haliyle beraber bu bağımlılığın zirveye çıktığını görüyoruz. Özellikle Elizabeth kendine duyduğu nefretin, kusursuz olmamasının, insanların onu artık beğenmeyeceklerini düşüncesindeki o nefreti görmenin, kendisini beğenmeme halinin peşinde koşarak sanki bir uyuşturucu bağımlısı gibi kendisini tedavi etmeye çalışıyor. Bunu yaparken kendine daha büyük zarar verdiğinin farkında değil, aksine o andaki güzel olmanın peşinde koşuyor. Ve bunu yaparken aslında koştuğu şey öz değer algısının dışarıdan onaylanmasını istiyor. Sevilebilir olduğunu görmek istiyor. Ve bunun sonucunda bu tür bağımlılıkların bedenin, yüzün, güzelliğin aslında kendimizin bozulmasıyla sonuçlanacağına dair çarpıcı bir görselle bize sunuyor.
Beşincisi ise öğrendiğim ilginç bilgilerden bir tanesiydi. Yönetmen Coralie Fargeat, substance fikrini, yani aslında buradaki güzellik algısından yola çıkarak bu güzellik algısının bizi nasıl bozduğunu, nasıl değiştirdiğini, nasıl deforme ettiğini ve kendimizin aslında daha iyi versiyon olmaya çalışırken kendimizden feragat edip kendimizi daha çok sevmeyecek bir halde bulma çabasını kendi çocukluğunda yaşadığı aslında olaylardan, en büyük korkularından bir tanesi olduğu için bunu aslında sinemaya taşımak istemiş. Coralie diyor ki, çocukluğumdan beri kendi imajımla nasıl yaşamak zorunda olduğumu ve bunun sonucunda nasıl aşırı şiddete başvurmam gerektiğini öğrendiğimi düşünüyorum. Bu bana asla yeterince iyi olmadığımı hissettirdi. Her yaşta yeterli olmayan bir şeyler bulabilirsiniz. Kendimi bunun şiddeti konusunda sorguladım. 40'lı yaşlarımı geçtiğimde 50 yaşlara doğru giderken bu durum çok daha şiddetli bir hal almaya başladı. Her şeyin yok olacağını, kendimin yok olacağını, silineceğimi düşünmeye başladım. Bu bir taraftan çok absürt geliyor ama bir taraftan da oldukça gerçekçiydi. Ve bunun üzerine de The Substance'ı yaratmış ve bize bu hikayesini paylaşarak bizim aslında benzer korkuları yaşadığımızı ve içimizdeki bu korkuyla yüzleşmemizi sağlıyor. Altıncısı ise filmdeki turuncu hol. Filmi izlediyseniz ya da fragmanlarını gördüyseniz turuncu bir yolu gerçekten de gözünüzde canlandırabilirsiniz şu an. Çünkü hepimiz orayı gördük ve etkisi büyük. Bu koridor aslında Elizabeth'in kendi kariyerini temsil ediyordu. Elizabeth'i ilk defa gördüğümüzde kameraların ışıkları kapandıktan sonra kendisi odasına doğru giderken o yolda ve doğum günü kutlamalarını da görüyorduk orada, tebrik ediyorlardı. Her tarafta onun kariyerini gösteren posterler vardı. İlk adımından itibaren şu anki haline kadar Elizabeth'in farklı versiyonlarını, yani farklı yaştaki Elizabeth'i ve onun dev afişlerini görüyorduk bu koridorda. Elizabeth Sue'ya dönüştüğü zaman ise bu sefer koridor tamamen turuncuya dönmüş ve sadece Sue'nun yeni afişini görüyoruz. Sadece Sue ve tek bir afiş var ve koridor turuncu bir şekilde bomboş. Bu da aslında Sue'nun yeniden ortaya çıkmasını, onun önünde çok fazla olasılığın olduğunu gösteriyor. Bu koridor bir taraftan da Elizabeth'in hiç olmamasının aslında Elizabeth'in nasıl kendisini kovulduktan sonra eve kapattığını ve kendisini tamamen toplumdan izole etmesini simgeliyor diyebiliriz. Ne dersiniz? Ve Elizabeth kendi haliyle bu koridora döndüğü zaman kucağına kocaman bir kutu içerisinde Harvey onun kovulduğunu anlatıyor. Ve Elizabeth burada çok büyük bir utanç yaşıyor ve kendisi aslında kariyerinde çok iyi bir yere gelmiş, çok daha fazla şey yapabilecekken bir anda içine kapanıp utançla beraber ve kendisinden içten içe nefret etmeye başladığını görüyoruz. Ve bu aslında bize Elizabeth ve Sue arasındaki çatışmanın ne kadar büyük olacağını aslında haberini veriyor. Yedincisi ise biraz böyle bulanık kalan bir nokta. Sue ve Elizabeth gerçekten aynı kişiler mi? Çünkü görüyoruz ki Substance aldıktan sonra Elizabeth'in omurgasının içerisinden, ki gerçekten güzel bir sahneydi, etkileyici bir sahneydi, Sue çıkıyor.
Çünkü her ne kadar birbirlerine benzeseler de aynı bilinci paylaşmıyorlar. Yani Elizabeth baygın olduğunda Sue'nun yaptığı bir haftadaki olayları Elizabeth görmüyor. En fazla dışarıdan, televizyondan gördükleriyle anlayabiliyor. Keza tam tersi. Sue da baygın olduğu dönemde Elizabeth'in ne yaptığını bilmiyor ve aslında Elizabeth'in her seferinde daha da çıldırdığını görüyoruz. Evi tamamen pisletmeye başlıyor, yemekler yapıyor ve o yemeklerle beraber kendi bedenine ihanet ediyor. Çünkü yıllarca bakmış, iyi bakmış ve artık kendisinden nefret ettiği için cezalandırıyor içten içe ve evi de mahvetmeye başlıyor. Ve bu çatışmayı görüyoruz. O yüzden Sue ve Elizabeth gerçekten aynı kişiler mi? Bunu bilemiyoruz. O yüzden bence buradaki Dr. Jekyll ve Mr. Hyde göndermesi tam da yerine oturuyor. Çünkü birbirleri olmadan yaşayamıyorlar ama birbirlerinin farkındalıkları da çok fazla yok. Aynı kişiler farklı bedenlerdeler ve aslında ortak bilinci de paylaşmıyorlar. Ve bu da aslında Elizabeth kendisinin daha iyi versiyonu olan Sue'yu gördükçe de kendisinden daha fazla nefret etmeye başlıyor. Çünkü artık o yepyeni birisi ve kendisi değil ve kendisi oldukça kusurlu ve gittikçe yaşlanan ve gittikçe de bozulan bedeniyle beraber daha da kötü bir hale dönen birisi. Sue da kendisinin aslında daha kötü olabilecek versiyonu gördükçe ondan nefret etmeye başlıyor. Çünkü kendisi çok güzel, alımlı ve kusursuz ve ama bir taraftan da biliyor ki aslında içten içe Elizabeth'e o ve oldukça kusurlu. Bu çatışma içerisinde aslında gerçekten onlar aynı kişiler mi, değiller mi tam öğrenemiyoruz, bilmiyoruz ama aslında çok güzel verilen bir iç çatışma örneği diyebilirim. Sen ne düşünüyorsun bu konuda? Sekizincisi ise tam bunları düşündükten sonra bir çıkarım aslında. Öz şefkat çok önemli. Çünkü film boyunca gördüğümüz şey bir substance var ve bunu aslında kullanan başkaları da var. Onlar da nasıl bu etki yaratmış, ne olmuş bilmiyoruz. Ama Elizabeth ve Sue içerisinde bu çok büyük bir çatışmaya ve aslında birbirlerine nefrete dönüşmeye başlıyor. Çünkü kendilerini sevmiyorlar. Yani aslında öz şefkat eksikliğini görüyoruz. Elizabeth kendisi biraz daha barışık olsaydı film bambaşka yere giderdi. Belki anlatmak istediği hikaye yerine çok daha masalsı bir hikaye anlatırdı bize. Ama biz bunu görmüyoruz. Çünkü bu öz şefkatin olmaması gerekiyordu ki biz gerçekten de bizi daha çok etkileyecek, biraz da kendi içimizdeki halimizle karşılaşacağımız bir şeyler izleyelim ve bu bize ayna tutsun. Yine de bunu çok iyi anlarken bir taraftan da etrafımızdaki bu estetik olma bağımlılığına, kendimizi aslında çok daha güzel olacağız derken daha fazla kendimizi farklı versiyonlarını yaratma çabamıza biraz ara vermek. Instagram'da herhangi bir yerde sürekli filtreler kullanıp bu filtrelerin çok iyi olduğunu düşündükçe kendi özbenliğimizden, kendi algımızdan uzaklaşma dönemindeyiz. O yüzden bunu hatırlatmak istedim. Öz şefkatimizi arttıracak, kendimizi destekleyecek şeyleri de yapmayı ihmal etmeyelim. Ve son iki tane maddem var. Bunlar biraz daha filmde göndermelerin olduğu noktalar aslında. Filmin açılışında Harvey ile tanışma sahnemizde Demi Moore karakteri Elizabeth tuvalete giriyor ama kadınlar tuvaleti bakımda olduğu için erkekler tuvalete giriyor. O sırada Harvey karakteri giriyor ve tüm onun nefret edeceğimiz özellikleriyle beraber gerçekten de yani Allah cezanı versin Harvey falan tarafındayım.
Harvey karakteri giriyor ve telefonu konuşurken Elizabeth'in çok başarılı olmasına rağmen artık yaşlandığını söylüyor ve hatta telefondaki kişi aslında onun aldığı ödülleri falan anlattığı zaman da Harvey diyor ki 1930'lardaki King Kong versiyonuyla kıyaslıyor. Ve bunu aslında tuvalette duyan Elizabeth karakteri de çok büyük şok yaşıyor. Çünkü hem doğum günü 50. yaş günü hem de aslında yaptığı program hala çok izleniyor. Kendisinin yerine çok daha genç birisinin getireceğini öğreniyor. Yalnız buradaki King Kong referansı sadece filmde bize gösterilen bir şey değil. Aslında bir foreshadowing. Filmin sonunu da bize söylüyor aslında. Nasıl mı? 1933 yılı King Kong filminde filmin sonuna doğru King Kong'un bir sahnede bir ucube, bir aslında canavar olarak sergilendiği bir sahne var. Ve daha sonra King Kong kaçar ve çok büyük bir yıkıma sebep olur. Filmin son sahnesinde Elisa Sue dediğimiz Elizabeth ve Sue'nun kısaltması oluşan canavarımız aslında filmin en sonunda sahnedeyken bir anda kendisini sergiler, görünür, onun canavar olduğu söylenir, saldırılır ve kendisi büyük bir yıkıma sebep olur. Kaçmaya başlar, bir kan gölüne döndürür ortalığı ve aslında oradan kaçar. Bu da filmin başında Harvey'nin söylediği King Kong'a aslında bir gönderme ve filmin sonunda bunu görüyoruz. Filmin başındaki Harvey'nin söylediği King Kong'un Oscar kazanması pek de umurunda olmadığı gibi filmin sonunda da Elisa Sue'nun kabul arayışında King Kong'a dönüşmesini görüyoruz. Bence oldukça çarpıcı ve etkileyici bir şekilde bize sunuluyor bu. 10.sü ve sonuncusu ise Dorian Gray'in portresine olan gönderme. Dorian Gray'in portresini okuduysanız Substance'ı izlediğinizde de benzer bir şeyler sizi çarpıyor, etkiliyor olabilir. Substance'de sürekli dev portreler var. Özellikle Sue'nun başında da Elizabeth'in portrelerini görüyoruz ve bunlar oldukça büyük. Hatta oturma odasında da en net köşede de zaten Elizabeth'in kendi portresi vardı. Daha sonra Sue onu görmek istemediği için oradan kaldırıyordu. Bu da aslında Dorian Gray'in portresine çok net bir gönderme gibi. Oscar Wilde'ın çok ünlü olan kitabında Dorian Gray birisiyle tanışıyor ve o sanatçı Dorian Gray'in tablosunu çizmeye başlıyor. Ve Dorian Gray tabloyu gördükçe çok daha fazla etkileniyor ve kendi haline baktıkça içten içe aslında oradaki tablodaki halinin hiç yaşlanmadan kalacağını görüp kıskanmaya başlıyor. Çünkü kendisi gittikçe yaşlanacak ve o güzelliği, o olduğu hali bozulacak. Ve Dorian Gray daha sonra hedonizme kendisini kaptırıp tamamen aslında ruhunu satmasını okuyorduk. Bu aslında Substance'e de benzemiyor mu? Elizabeth kendi aslında halini görüyor ama çok daha güzel olabilecek halini görüyor. Sue'yu görüyor ve o haline baktıkça içten içe çekememezlik kaplamaya başlıyor. Çünkü kendisi aslında o durumu kaybetti ve yaşlandıkça o halinde olamayacak. Elizabeth'in tablosu da oturma odasında dururken Elizabeth ona bir şey fırlatıyor ve çatlatıyor. Bu da aslında Dorian Gray'in kitabın sonuna doğru bir spoiler olacak ama kitabın sonuna doğru da kendi tablosunu artık kıskançlıktan onu parçalanmasına doğru götürüyordu. Bu da bize filmde bunu söylüyor ve Elizabeth de kendi portresine zarar verdikten sonra Sue artık ona daha fazla aslında acımasız davranmaya başlıyor ve bir gün daha, bir gün daha derken Elizabeth'in gerçek haline çok daha fazla zarar verirken buluyoruz. Filmin sonuna doğru artık bedeni tamamen deforme olmuş, kendisini tanıyamadığımız, bir nevi Gollum'a benzeyen ama bir taraftan da Elephant Man'e, aslında fil adama gönderme olan haliyle baktığımızda artık son kararını verir, numarayı arar ve aslında bunu durdurmak istediğini söyler. Numara da Eğer durdurursa bu halinden geri dönemeyeceğini söyler ve Elizabeth tamam der ve kendisi aslında sonlandırıcı olan bir iğne gönderilir. Elizabeth Sue'ya bu iğneyi batırmak üzere olduğunda aslında arkadaki yine portrede görürüz ve portrede yeni yıl öncesindeki o büyük şeyde çıkacak olan Sue'nun portresini, gönderilen çiçeği görürüz ve tereddüt etmesine rağmen iğneyi batırır. Tam sonuna kadar geldiği noktada bir anda pişmanlık duyar çünkü ikisinin de aynı kişi olduklarını ve kendi hayalini Sue'nun gerçekleştirmek üzere olduğunu fark eder ve bunu geri almaya çalışır. Ancak o sırada çok geç kalmıştır ve o anda Sue uyanır ve ilk defa ikisi aynı anda var olurlar ve bu durumda birbirleriyle büyük bir kavgaya girerler. Ve burada Sue'nun Elizabeth'in daha iyi versiyonu olduğu gibi biraz fantastik öğelerle çok daha güçlü versiyon olduğunu da görürüz ve büyük bir kavganın ardından aslında Elizabeth'i neredeyse öldürür. Ve kendisi bir anda programa çıkmak için koştuğunu görürüz. Ve sonrasında zaten filmin sonuna doğru söylediğim o King Kong'a gönderme olan tamamen aslında Elisa Sue dediğimiz canavar haliyle sahneye çıktığında bütün herkesin yuğulamalarına, çığlıklara ve kendisi aslında hep istediği o onaylanma yerine, sevgi yerine büyük bir nefrete maruz kalır. Coralie Fargeat de bize bunu çok net bir şekilde göstererek filmin neredeyse aslında inanılmaz tırmandığı noktadan çok da etkileyici bir sonla bitirerek bize uzun yıllar boyunca konuşacak bir kült film bırakmış oluyor. Ve bence bunun üzerine daha çok konuşulacak şeyler vardır diye düşünüyorum ama benim aklıma gelenler bunlardı. Merak listesini sizlerle paylaşmak istedim. Siz dinlerken aklınıza neler geldi? Benim anlattıklarımdan farklı neler var aklınıza gelen? Onları da benimle paylaşırsanız çok çok sevinirim. Benim gördüğüm ya da görmeyi atladığım filme dair işte şurayı da gönderme vardı, bu da vardı, şu sahne çok iyi dediğiniz şeyleri de benimle paylaşırsanız Instagram hesabından çok çok mutlu olurum. Bir başka bölümde görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın. Merakla kalın.